Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekememiştik. Yine yeni bir video ile sizinle beraberiz. Arkadaşlar şöyle hepinizin evlerinde bulunan, elektrikçilerde de uygun fiyatlara satılan lambalar vardır. Şöyle bir adet 5.8 volt güneş enerji panelimiz var. Ve birkaç tane böyle ledimiz var. Bir de şöyle sensörümüz var. Şimdi ben bunu yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Bir de pardon. Şöyle 3.8 bataryamız var. Bunlarla güneş enerjili lamba yapacağız arkadaşlar. Çok uzun yıllar dayanılabilecek bir lamba yapacağız. Haydi hep beraber başlayalım. Evet arkadaşlar, bunu ben bizim bodrumun kömürlüğünde buldum. Bozulmuştu. Söküp atmış babam. Evet, şimdi bunu sökeceğiz. Zaten bunun sensörünü falan da sökmüşler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanmış zaten. Şimdi burada tornavidamı alayım. Ben bunları kullanmayacağım. Bunları sökeceğim. Bunlarla bir işimiz yok. Bunları sökebiliriz. Yerini de sökelim. Arkadaşlar buralar önemli kısımlar. Buralarda videoyu ilerletip durmayın. Evet, bu parçayı biz kullanacağız arkadaşlar. Sadece şu kabloları şuradan söküp alalım.
Evet, bunları söküyoruz. Bununla işimiz yok. Bunu tekrar kapatıyoruz. Bunları tekrar yerine takacağız arkadaşlar. Böyle bunu tekrar yerine takacağız. Ama yerine takmadan önce şimdi önce arkadaşlar benim bir çift taraflı bant bulup gelmem gerekiyor. 30 saniye sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, çift taraflı bantımı aldım geldim. Şimdi şu söktüğümüz lambanın sensörünün kapağı. Şimdi bu sensörü buraya montaj yapacağız arkadaşlar. Ben şöyle bir de şık bir şey olsun. Çirkin de yapmayalım. İşaretleyeyim şöyle. Düğme nerede görebiliyor musun? Şurada. Şunu da şöyle deleceğim arkadaşlar. Evet. Şu düğmeyi şuraya yerleştireceğim. Evet. Şu kafayı da şuraya yapacağız. Şu yukarıya kadar alacakmışız.
Evet. Şimdi bunu buraya takacağız. Bunu da buraya takacağız arkadaşlar. Evet. Şu şekilde olacak. Ben şimdi sıcak silikonla şu etrafından donduracağım bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Silikonumuz ısındı. Şöyle etrafını, benim makinem de bozulmaya başlamış herhalde. Şöyle etrafını silikonluyoruz. Evet. Şunun da başını bir parça alalım şöyle. Evet. Gayet de şık oldu arkadaşlar. Çok da kötü gözükmüyor. Evet, düğme de çalışıyor. Silikonumuz da kurudu. Evet arkadaşlar, buradaki amaç bunu buraya yerleştirdikten sonra şöyle de yapabilirim. Bunu da buradan dondurabilirim. Çıkmasın diye.
Evet. Şimdi ne diyoruz? Gelelim kuru fasulyenin özelliklerine. Şimdi arkadaşlar önce bir ledlerimi yapıştırayım. Şöyle çift taraflı bandım nerede benim? Burada. Şöyle birinci ledimi alıyorum. Şöyle koyayım üstüne. Evet. Arkadaşlar birinci ledimi şöyle şuraya yapıştırdım. İkinci ledimi de şöyle onun karşısına yapıştıracağım arkadaşlar şöyle. Evet. Şuraya ben bataryayı düşündüm. Bataryayı yapıştıracağım oraya. Evet arkadaşlar, bir de açmayı becerebilsem hiçbir sıkıntı olmayacak da. Şöyle bataryayı da buraya yaptım arkadaşlar. Şu bataryanın etrafına yalnız şöyle sıcak silikon sıkacağım şuralarına, çıkmaması için. Bolcana sıkayım şöyle. Evet. Şimdi diğer küçük ledlerimden bir tanesini Şöyle yapayım. Bandımızı ziyan etmeyelim. Diğerine de kullanırız. Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Her ikisini de kullanmış olalım. Arkadaşlar bu bandı açması gerçekten zor ya. Yoksa yani benim beceriksizliğimden değil. Arkadaşlar bir tanesini buraya pilin üstüne yaptım. Diğerini de şuraya yapacağım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Son kez silikonla şu uç kısımlarını birer damla damlatacağım ki arkadaşlar, ledler ısındığı zaman bazen bantlardan düşebiliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi geliyoruz buraya. Burada ne demiştik? LED'lere giden artılar, LED'lere giden eksiler, güneş paneline giden artı eksi, şöyle güneş paneline giden artı eksi, şunlar bataryaya giden artı eksi, şunlar da güneş paneline giden artı eksi. Evet arkadaşlar, şimdi bataryaya giden artı eksi hangileri dedik? Bunlar dedik. Önce bunları buradan bir geçirip bataryaya bağlayalım ki kafamız karışmasın. Bunu nasıl kullanabiliriz? Şöyle kullansak, şunu şuradan, şunu şuradan alıp Şunu yerine takalım. Evet, buna batarya dedik. Ben bunları hiç ertelemeden direkt montajını yapa yapa gideyim. Evet. Evet arkadaşlar, bataryamızı bağladık. Arkadaşlar pastam bittiği için lehimi yapmak gerçekten çok zor. Bugün ilk işim gidip bir pasta almak olacak. Pastasız lehim yapmak işkence. Evet, bataryamızı bağladık arkadaşlar. Şimdi bu güneş panelimize giden kablo. Ben güneş paneline şuradan bir yerden bir çıkış vermek istiyorum. Ama şöyle bir şey. Şu delikten geçireyim şunu. Ya siz de tasarımını kendi kafanıza göre yaparsınız arkadaşlar. Ben bunun tasarımını şu anda tamamen kafama göre yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu güneş panelinde bunu şöyle dışarıda bırakacağım şimdilik. Şimdi ledlerin kablosunu alacağım buradan. Bu 4 tane kablo ledlere ait. Şimdi ne var ledlerde? 1 artı 1 eksi olarak ayarlayalım. Şöyle artı eksiye şuradaki büyük ledimize vereceğim. Şu artı eksiye arkadaşlar büyük ledimize vereceğim. Evet. Bu artı eksiği de buradaki ledimize vereceğim arkadaşlar. Buna verebilmem için şuradan, evet, şu ledimize gidecek olan artı eksi herhalde şuradan geçirirsem yetişir diye düşünüyorum. Evet.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle şunu şuradan şöyle yumduk mu? Nerede bizim kapağımız? Kapağımız nerede? Şimdilik şu kapağı da şöyle geçici taktık mı rahat rahat çalışabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki artı eksimizi buraya lehimini yapalım. Evet. Nerede bizim lehim makinemiz? Evet arkadaşlar. Büyük ledlerimizin montajını yaptıktan sonra büyük ledlerimizden küçük ledlerimize köprü aldık. Birinden bu küçüğü aldık. Diğer büyükten de bu küçüğü aldık arkadaşlar. Şimdi bataryamıza enerjiyi verelim bakalım kartımıza. Çalışacak mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalıştı. Şöyle birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe de kapalı. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi sıra şurada iki kablo bırakmıştım, hatırlarsınız. Evet, şu iki kabloydu. Şimdi bu iki kablo için şey yapmayı düşünüyorum. Soket gibi bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani çıkartıp takılabilecek bir soket gibi bir şey bulmam lazım. Bulmam lazım, bulmam lazım. Ne bulmam lazım? Evet arkadaşlar. Şimdi güneş panelimize gidecek olan kabloyu buradan verdik. Şöyle dışarıya aldık. Şimdi üst camımızı takacağım. Şunu da şöyle güzelce içine oturtturalım.
Evet. Oturtturduk. Şimdi geldik güneş enerjisi kısmımıza. Panelin kısmına. Şimdi kırmızı artı. Şöyle şurası da eksi arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya bir lehim yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar, güneş panelimize de şöyle bir kablo ekledim. 2 metre kadar. Şimdi burada da yine artıyı artıya, eksiyi eksiye bağlayacağız. Şu şekilde. Evet, buna da bir bant sarayım. Evet. Şimdi arkadaşlar takıyoruz bunu yerine. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde lambamız hazır arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Evet. Işığa tuttuğumuz zaman evet, lambamız çalıştı arkadaşlar. Karanlığa geldiği zaman bu şekilde yanacak. Işığa geldiği zaman sönecek arkadaşlar. Şu anda bataryayı şarj ediyor. Gece oldu. Yanmaya başladı. Bakın panelin ışığını kestim. Yanmaya başladı. Panele ışık verdiğim zaman söndü arkadaşlar. Karanlığa veriyorum. Lambamız yandı. Güneş doğdu. Lambamız söndü arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.